Kuyu kurumuş. Kuyu kurumuş. Burada duruyoruz. Suyu idareli kullanın. Hayvanlara verilen suyu yarı yarıya indirin.
Bu kurak topraklarda Allah İbrahim'in evladına su bağışladı. Emriyle taştan Kabe inşa etmesini buyurdu ve Allah'a ibadet etmesini istedi. Ama bölge halkı tek olan Allah'a ibadet edecekleri yerde Kabe'ye önem verdi. Taştan putlar yapıp bu taşlara ibadet ettiler. İbrahim'in Allah'ını ve onun dinini unuttular.
Hor bakma harabe olasın memun, fırına atılmaz mayasız hamur. Sen kendi özüne olursan memur. Çekil bir köşeye, ele karışma. Sen kendi nefsinle olursan memur, olursan memur. Çekil bir köşeye, ele karışma. Bilinmez kul ile haktaki ara, eğer ne ararsan özünde ara. Tarağın güçlüyse başını taray. Eldeki perçeme kele karışma. Tarağın güçlüyse başını tara, başını tara. Eldeki perçeme kele karışma.
Tapma cehalette, taptığın batıl. Seversen Ali'yi kul ol da satıl. Cehdeyle caddede kervana katıl. Gayrı yerde giden yola karışma. Cehdeyle caddede kervana katıl, kervana katıl. Gayrı yerde giden yola karışma. Dost perişan pişir, söyle sözünü, sözün gibi eyle kendi özünü. Eğer çalamazsan aşkın sazını, incitme perdeyi, tele karışma.